Tuana, hadi hikaye okuyalım.
Süslü Kuyruk.
Süslü kuyruk uzuyor.
Süslü kuyruk sazlıkların içinde.
Süslü kuyruk sazlıkların içinde.
Annesiyle sohbet.
Annesiyle sohbet ediyor.
Sınıfta ders.
Sınıfta ders dinliyor.
Tüm balıklar sessizce oturmuşlar.
Tüm balıklar sessiz oturmuşlar. Arkadaşlarıyla oyun oynuyor.
Ahtapot balıkların yanında.
Ahtapot balıkların yanında.
Okulda olanları.
Okulda olanları ediyor. Annesiyle sohbet ediyor.
Annesi çok mutlu görünüyor. Sen benimle çok güzel hikaye okudun. Sembol.